Sıdıka, hadi çocuğum biraz ara ver ya.
Hı.
Ay ne oldu sana böyle ya? Aa, ay her zaman haber teber diye deliren karı şimdi böyle örgüt üyesi gibi örgü öreceğim diye tutturdu, slogan atıyor ya. Hadi çocuğum kalk. Bak istersen bir dışarı çıkalım, hava alalım. Ha? Ben seni sinemaya götüreyim, beraber gidelim. Hadi. Kızım böyle otura otura kukuma kuşu gibi şey oldun. Hava al azıcık, hava.
Daha işim var, turşu kuracağım.
Kızım bırak turşu kurmayı falan, ev turşu dolu kavanoz kavanoz ayol. Daha geçen de turşu kurduyduk ya, işte o bize üç sene yeter Sıdıka ya.
O zaman sobanın borularını söküp kurumlarını silkeleyeceğim.
Hadi çocuğum. Sana mı kaldı yavrucuğum? Babanla abin hafta sonu temizlerler sobayı ya.
Yatak yorgan havalandırmak lazım.
Ay daha erken onun için Sıdıka. Havalar biraz daha düzelsin, beraber yaparız çocuğum.
Mutfak robotu tam devirde çalışmıyordu. Onu tamir ederim.
Olmaz, o erkek işi, baban yapar.
Banyoyu boyayacağım.
Aman o da daha sonra inşallah.
Bahçeyi nadasa bırakırım.
Geçerken bırakırız. <laughs>
Çatıyı onaracağım.
Ne çüş artık Sıdıka yani. Daha neler. İyi, karşıdaki boş arsada da bir ev yap bari. Ha? Çatıyı onaracakmış. Tövbe yarabbi. Alo. Aa, Elif Su sen misin? Ha canım. Nasılsın çocuğum? Ha, iyi iyi, ben de çok iyiyim. Sağ ol çocuğum, sağ ol. Sıdıka mı? Sıdıka burada, bir dakika ben ona haber vereyim. Ha?
Uyuyor de.
Kız nasıl uyuyor diyeyim ha? Sesini duydu bu kız, sesini.
E, ayakta uyuyor de.
Elif Su. Çocuğum sen daha sonra ara istersen, oldu mu ha? Sıdıka'nın biraz tuhaflığı üstünde de ya hey heyleri geldi. Onlarla toplantı halinde. Toplantı bitsin ben seni arattırırım. Hadi çocuğum kızım, güle güle hadi kızım. Sıdıka.
Hmm.
Kız bu Elif Su senin en yakın arkadaşın değil mi ha?
Hmm.
E niçin şimdi onunla konuşmuyorsun?
Anneciğim, Elif Su çok hoppa bir kız ya.
Ha?
Aklı fikri boş şeylerde. Bir kere sürekli kot giyiyor, tamam mı? Yok öyle çeyizmiş, örgüymüş, temizlikmiş falan hiç o taraklarda bezi yok. Bildiğin hoppa yani.
Ay Sıdıka, en yakın arkadaşın hakkında nasıl böyle konuşuyorsun sen ha? Ha? Kızcağız arayınca ben de açılırsın biraz, iyi gelir diye umutlanmıştım. Sen ters tarafından kalkmışsın bugün. Böyle her şeyin ters.
Yo anne, kendimi gayet normal bir ev kızı gibi hissediyorum.
Allah Allah. İyi o halde. Tamam. Ben Gonca Gül teyzenle alışverişe gidiyorum Sıdıka. Heh.
Tabii anneciğim git.
Bak bırak o örgüyü falan ha, elindekini yeter artık. Kız azıcık camdan bak. Şöyle iki insan yüzü gör, hava falan al. Aa, ne o öyle canım? Sıdıka.
Hmm.
Hadi çocuğum aç şu pencereyi. Oksijen al şöyle. Ciğerlerin hava alsın. Hadi kızım benim. Hadi gülüm benim. Allah'a ısmarladık.
Güle güle anneciğim, güle güle.